Acaba kankam gelecek mi? Ne zaman geleceğini de bilmiyorum ki. Neyse ben onun evinin o, o taraflarına doğru geleyim de. Belki kankam gelmiştir ya. Şuradan dönelim. İnşallah evindedir. Bugün de tatile gideceğim falan diyordu. Allah Allah. Gidiyoruz. Abicim çıksana ya. Allah Allah. Dayı azıcık insan gibi davran. Allah'ım ya Rabbim ya. Bugün de yoldaki adamlar bayağı bir sinir bozucu ya Allah'ım ya. Arabamı kırdırdılar iyice. Acaba kankam evde mi? Bir arasam ya. Bir arayayım. Allah Allah. Bir arayıp geleyim ben. Aa tamam kanka ya. Ben de evdesin zannetmiştim. Kanka ben dağının orta taraflara doğru geleyim o zaman. Tamam. Geliyorum kanka. Geliyorum, hadi bay bay. Dağların o taraflarında, dağların o tarafa tatile gittim diyor ya. Allah'ım ya, araba da çok kötü. Böyle davranmasını istemiyorum. Kankam da yeni araba almış lan. Acaba ne aldı? Merak ediyorum ha. Zaten yine kötü araba almıştı biliyorum ya. Biliyorum. Zaten hep öyle kötü kötü arabalar alıyor. Bakalım bu sefer ne aldı? Neyse ben dağın yoluna doğru gideyim. Aa! Oğlum bak çarpmayamam lazım. Allah Allah. Vallahi var ya şu kankamdan bıktım ya. Her zaman her zaman geliyor evimin kapına, kapısına geliyor. Diyor ki abi neredesin neredesin neredesin? Abicim dağdayım diyorum, dağdayım. Anlamıyor musun ya? Allah Allah. Gerçekten bıktım ya. Neyse o buraya gelince ben de farklı bir yere gideyim bari. Ben şehre giderken o buraya gelsin. Arabam da bayağı güzel. Onunla buluşmak istemiyorum ya. Allah Allah. Yanlış söylemişim yanlışlıkla derim. Dağda değilim, farklı bir yerdeyim. Neyse işim var derim. Sonra telefonu kapatırım yüzüne. Hemen gitmem lazım. Hemen gelir yoksa. Zaten peşime takılmış. Deli deli hareketler ya. Allah Allah. Abicim bir durun. Sakin. Anlamıyorum ki gerçekten ya. Kafaya takmış bana.
Şuradan kaynak yapa yapa gideyim bari. Abicim bir durur musunuz? Gitmem gerekiyor. Abim. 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 Allah Allah. Allah'ım ya, kankam aramaya başladı. Bir konuşayım bakayım. Alo, ne var kanka ya? Allah Allah. Ne oldu ne? Kanka ya, ben sana yanlış söylemişim. Dağda değilim. Bulamazsın beni dağda. Ben dağda değilim kanka şu anda. Kanka yanlış söylemişim, pardon. Kanka nerede olduğumu şu anda bilmiyorum. İşim var kanka, hadi görüşürüz, bay bay. Oh, yüzüme kapattım, o kadar mutluyum ki. Yes yes. Şöyle birazcık gidelim. Taraflara doğru iyice gideyim mi? Beni bulamaz. Tüm dağları her yeri gezinir bu. Ugh. Ben hemen gitmem lazım. Hop hop. Hoppa. Neyse ben şöyle şu taraflara doğru gideyim iyice. İyice basmam lazım. Abicim çarpmayın. Yeğenim evladım. İki tane yeğen vardı. Nereye gittilerse bilmiyorum. Onlara güzel güzel Lamborghini Bugatti hediye edecektim. Herhalde lan araba kayıyor. Tutmam lazım. Tut tut tut. Koş. Allah'ım ya, onlara Bugatti hediye edecektim. Bir anda bizim yeğenler ortadan kayboldu. Birisi dağdayım diye yalan yapmış herhalde. Abicim araba gitme. Lan ne vuruyorsun oğlum? Adam ol. Lan bir şekilde lan arabam kayıyor. Hayır bayır aşağı gidecek. Koş. Yes, arabayı tuttuk ya. Bizim çocuklara Bugatti Lamborghini falan hediye edecektim. iki milyon verecektim çocuklara. Allah Allah. Gittiler hemen. Birisi dağda, birisi şehre kaçmış. Ben de anlamıyorum vallahi ya. Allah Allah. Onları bulmam gerek. Lan bunu oğlum. Gitmeliyim. Kaza yapmayacağım. Gitmeliyim.
Uhu. Ee, e, beyefendi iyi misiniz? Pardon. Kaçmam lazım. Polisten kaçacağım şimdi iki saat ya. Ah. Abi bir dur ya. Zaten korkuyorum şurada. Allah Allah. Anlamıyorum ya. Abicim bir dur dur. Ben polisim yeğenim. Yürü git lan. Allah Allah. Bizim yeğenler de nereye gittiyse bir bulamıyorum onları. Delireceğim ya. Da vallahi delireceğim. Allah Allah. Hayır. Bu iş burada bitmeyecek. Yakında geri döneceğim.